Karanlık İzler kanalından herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Jules Verne'in Olağanüstü Yolculuklar serisinden on sekizinci kitabı tanıtacağım. on sekizinci kitap olarak Yüzen Şehir'i seçtim. Alfa Yayınları bunu yirmi birinci kitap olarak basmıştı. Fakat tekrardan hatırlatayım. Bağımsız okunuyor. Kitapların birbirleriyle pek bir bağlantısı yok. Yani çoğu kitabının bir bağlantısı yok. Ondan dolayı da on sekizinci kitap olarak ben Jules Verne'in Yüzen Şehir kitabını seçtim ve bugün birazcık bunun üzerine kafa yoracağız. Ee, yanımda görüyorsunuzdur, otuz üç kitabını bastı Alfa Yayınları. Hatta bu video haftasında otuz dördüncü kitabı da bastı. Onun görselini de ekleyeyim, e, ekrana. üç Rus ve üç İngiliz'in Güney Afrika serüvenleri otuz dördüncü kitap olarak Alfa Yayınları bunu, e, yayımladı ve şu an satışa girmiş. Fakat bende yok. En son, e, Kürkler Ülkesi'ni almıştım. Alfa hızlı bir şekilde yola devam ediyor. Şimdi gelelim Yüzen Şehir kitabına. Bu ne anlatıyor ve bu kitabı beğendim mi, beğenmedim mi birazcık onlara değineyim. E, toplam iki yüz beş sayfa Yüzen Şehir ve, e, çevirmeni Hakan Tansel. E, bu çevirmenin, e, Jules Verne çevirileri var fazlaca. Onlardan bir tanesi de bu. Daha öncesinde de okumuştum. Çeviri gayet güzel, e, hoşuma gitti. E, her zamanki gibi görseller mevcut. Şöyle göstereyim. E, çok güzel görseller var bu kitapta da. E, bu kitabımız ne anlatıyor? Birazcık onlardan bahsedeyim ve bin sekiz yüz yetmiş bir yılında, e, yayımlandığını belirteyim. E, daha sonrasında da seksen günde Devri Alem gibi aslında, e, bir yankı uyandırmış, e, bu kitap o dönemde. Fakat gel gelelim hem Hetzel hem de ben, e, biraz olumsuz düşüncelere sahibiz. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. Yani ben bu kitabı, e, açıkçası çok çok beğenmedim. E, Jules Verne'in beğenmediğim kitapları arasına girebilir. En sevmediğim kitabı Yeşil Işın'dı Jules Verne'in. Hala öyle devam ediyor Yeşil Işın. E, Yüzen Şehir'de onun bir üstünde veya birkaç üstünde yer alabilir, e, diye şu anlık düşünüyorum. Belki ileride bu fikrim e, değişebilir. E, bu kitabımızda tabii ki Yüzen Şehir adında ya da öyle bir nitelendirilen çok devasa bir e, yolcu gemisi var. Bu yolcu gemisi İngiltere'den kalkıp Amerika'ya bir e, yolculuk yapıyor ve içerisinde de bir yüzbaşımız var. E, o yüzbaşının sevdiği fakat başkasıyla evlenen e, aşık olduğu kadın var ve onun eşi var. E, tabii ki ne oluyor? Geminin içerisinde onlarla bazı e, sürtüşmeler yaşayabilir e, yüzbaşımız. Bir de geminin içerisinde bir doktorumuz var. Bu doktor tam böyle bir e, felaket çeken bir adam. E, her zaman yolculuk esnasında kötü şeyler söylüyor ve kaza olabilecek, e, işte bu fırtınada e, başımıza işler gelebilecek diyor ve e, aslında çoğunda da söylediği şeyler e, çıkıyor diyebilirim. E, böyle bir yolculuk teması var. Genel itibariyle gemiden çok fazla e, inmiyorlar. Yani birkaç yerde iniyor. Hatta o kısa süreli mola veriyorlar. Otellerde falan kalkıyorlar. Fakat e, gemi üzerinde gidiyor ve buradaki gemi birazcık mekansal olarak çok fazla işleve sahip. E, kitabın arkasında şöyle bir e, ibare var. E, satirik bir metin olan Yüzen Şehir'de Jules Verne'in oluşturduğu mikro toplum üzerinden yaptığı iğneleyici toplumsal analizi keyifle okuyacaksınız diyor. Yani kısmen vardı ama hani ben keyif aldım mı o tartışılır. Şimdi gemiden birazcık bahsedeyim size. Yani o dönemde buharlı gemiler meşhurmuş ve e, Jules Verne de e, birazdan bir alıntı yapacağım. Oradan etkilenerek böyle bir şey oluşturmuş. Oluşturmuş olduğu gemi çok büyük. Yani iki yüz metre uzunluğunda, yüksekliği de epey bir e, fazla. Şöyle kitabı da bırakayım bu arada. E, birkaç da görsel ekrana paylaşmaya çalışırım. Devasa bir gemimiz var. E, bu birazcık Titanic'e benzetilmiş. E, hatta birkaç kişi yorumlarda şey yazmış. İşte bu Titanic gibi olacak bunun akıbeti falan yazmışlar. Biraz benziyor tabii ki. Etkilenmiş olabilir. E, bu kitapta bu Jules Verne'in biyografisi. E, burada e, neden etkilenip bu e, kitap yazıldı ondan bahsetmiş. Orayı okuyayım isterseniz size. Sayfa yüz elli ikide. E, direkt okuyorum sizlere. on altı Nisan'da tekrar Brest'e doğru demir almadan önce Verne kardeşler e, buharlı gemi ile Hudson Nehri'nden yukarı e, Albany'ye kadar yolculuk ettiler.
Burada Kanada sınırına kadar trenle gidip sabah saat ikide Niagara şelalelerine vardılar. Doğa güçlerinin sunduğu manzara romancıyı öylesine coşturdu ki bunu Müstakbel dört romanın zirvesi ve son noktası olarak da kullandı demiş. Ee, oradan etkilenip, o yolculuktan etkilenip e, şöyle bir e, silsile oluşmuş daha doğrusu Jules Verne'de. Amerika seyahatinin edebi dönüşü olan Yüzen Şehir'de, bizim kitaptan bahsediyor. Ee, Fatih Robur, Adı Olmayan Aile ve en son tamamlanan romanı Dünyanın Hakimi. Yani bu dört kitap bu yolculuktan etkilenerek e, kaleme alınmış. E, bu da enteresan bir noktaydı. Bir de yüz elli üçte şöyle bir ibare var. Buna ben de biraz katılıyorum. Hetzel, Jules Verne şöyle bir şey söylemiş Yüzen Şehir'le ilgili. E, bu kitabın en iyilerinden biri değil demiş. E, bunu sana açıklıyorum demiş. <laughs> E, Jules Verne söylemiş e, yayımcısı Hetzel. Bu kitabın da yarısını okudum. Okuması biraz zor. Çok detay var, çok dipnot var. Yani dipnot demeyeyim de çok e, geçişler çok fazla. Ondan dolayı birazcık zor okunuyor ama kıymetli bir e, eser. Şimdi e, Jules Verne ile ilgili daha fazla da e, şeyler söylenebilir. Fakat Yüzen Şehir'le ilgili daha fazla bir şeyler söylenir mi? E, bilmiyorum. Şu an pek e, aklıma gelen bir şey yok. E, ben bu kitapta e, ambiyansa, e, ne bileyim mekana, karakterlere çok fazla e, yaklaşamadım, benimseyemedim onları. Böyle birazcık dışarıdan, biraz uzaktan sanki onları izliyor gibi e, hareket ettim. Kitabın sonlarında bir kısım vardı. Orayı çok beğendim. Şu anda oraya e, herhangi bir şey yapıştırmamışım, bulamayacağım ama bir noktada bir gemiden bahsediyorlar ve orada bir sanduka falan bulunuyor. Ben de geçenlerde İhsan Oktay Anar'ın Tiamat'ını okumuştum. Orada da benzer bir şey var. Bu kitabın sonlarında da var. Dedim herhalde İhsan Oktay Anar yani buralardan bilgi toplamış olabilir mi? Olabilir, olmayabilir ama böyle bir çağrışım uyandı bende. Dediğim gibi Yüzen Şehir'i çok beğenmedim. Hani beş üzerinden üç falan veririm. Onun dışında çevirisi, görseller gayet güzeldi. Baskısı da çok güzeldi. Benim Yüzen Şehir için söyleyeceklerim biraz kısıtlı olmakla birlikte bu kadar. Ama merak ediyorsanız bir şans verin bence. Belki ben beğenmedim ama siz beğenebilirsiniz. Son şunu ekleyeyim. Burada Jules Verne bence şeyi denemiş. Çok büyük bir gemi olsa nasıl olurdu? Böyle biraz şehri andıran, içerisinde farklı şeyler yapılan, etkinlikler olan, hatta e, Kitabın bir yerinde, e, bir yerde düello bile yapılıyor. İnsanlar birbirine vurmaya çalışıyor. E, bir gösteri var. Tiyatro gösterisi e, gibi. Çok devasa odalardan oluşan, e, salonlardan oluşan e, bir şey oluşturmuş Jules Verne. E, tabii ki kendisini çok seviyoruz. Buradan selamlarımızı yolluyoruz. Bu kitabımız da böyleydi. Haziran ayı içerisinde herhangi bir Jules Verne okuyacağım mı? Henüz karar vermedim. Ee, onun için de kitap da seçmedim. Fakat bu serimiz otuz dörde kadar devam edecek şu anlık. Ee, kitaplar basıldıkça da hepsine video çekeceğim ya da çekmeye çalışacağım diyelim. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.